Hemoptizi. İsmi böyle farklı geldiği için belki de birçok kişi ne olduğunu soruyor. Şimdi de size biraz onu anlatmaya çalışacağım. Hemoptizi nedir? Neden olur? Hemoptizi aslında balgamla karışık kan gelmesi. Kan tükürmek, kan kusmak diye anlatılır. Tırnak içinde kusmak bunların aslında dışında ama hastaların çoğu öksürükle kan geldiğinde de bunu kusmak diye ifade ediyorlar. Ama bunun genel adı hemoptizi ve balgamla karışık kan görmemiz. Neden olur bu? En sıkıntılı ve kötü düşündüğümüz nokta akciğer kanseri. Yani kanserin nefes borusunun içinde yerleşmiş olduğunda ya da oraya kadar ulaştığında, kanserin bir kısmının nefes borusunun içine doğru açıldığı durumlarda bunun oradaki damarları etkileyerek bazen ufak bazen daha büyük miktarda kanamaların olması ve bunun öksürerek dışarı balgamla karışık bir şekilde atılmasıdır. Evet, en sık, daha doğrusu aslında en riskli bulduğumuz ve en tehlikeli gördüğümüz bu. Çünkü acilen değerlendirilmesi ve hemen tedavisi için eğer bir şey yapılabiliyorsa hemen başlanması gerekir. Bunun dışında tüberküloz hastalığı akciğerde bir kavite oluşturabildiğinden, yani akciğer dokusu içerisinde bir alanı etkileyip oradaki dokuları değiştirip bir boşluk haline getirdiğinden, o da o boşluğun içinde damarları etkileyerek küçük kanamalara, bazen de büyük kanamalara yol açabiliyor. Bunun gibi bazı enfeksiyon hastalıkları da, evet, tüberküloz da bir enfeksiyon hastalığı ama daha spesifik bir hastalık. Bunun dışında bir takım zatürrelerde de benzer şekilde akciğer alanı etkilenip hemoptizi, yani balgamla karışık kan gelmesi mümkün olabiliyor. Peki enfeksiyon hastalıkları dışında bir şey var mı? Dolaylı olarak geçirilen sık enfeksiyonlara bağlı akciğer yapısının değişmesiyle oluşan bronşektazi, yani nefes borusunun kalıcı olarak genişlemiş olduğu bazı durumlarda da sürekli orada sekresyon biriktiği için zamanla yapı bozula bozula bir süre sonra da damarları da etkileyerek oradan kanamalar olmasına neden olabiliyor. Bunları bir kenara koyduğumuzda kalple ilgili bazı durumlarda da akciğerdeki dolaşım etkilendiğinden yine hemoptizi görülebilir. Yani alan geniş. Öksürdük, balgamımızla karışık kan gördük. Evet, bu dişimizden de gelebilir ama akciğerden de gelebilir. İkisini ayırt etmek için ne yapmak lazım? Doktora başvurmak lazım. Sizin yapmanız gereken şey basit. Yeter ki o dişten olsun ve diş hekiminiz bu sorunu çözsün. Diğeri ise o zaman serüven belki biraz daha uzun. O yüzden zaman kaybetmeyin.